Biz zaten e, Türkiye Partisiyiz ve doğalında gelişen bir ibareydi yemin töreninde. Yani orada fıtri olarak gelişen bir durumdu. E, sonuçta e, Türk'te, Kürt'te, Arap'ta, Laz'da, Çerkez'de bütün insanımız Türkiye şemsiyesi altındadır. Türkiye milleti derken bütün Türkiye'deki halklar, bütün Türkiye'deki inançlar, bütün Türkiye'deki düşünceler, gruplar kastedilmektedir. Sadece M H P sıralarından tepkiler geldi. Aslında en başta M H P'nin alkışlaması gerekiyordu. Milliyetçi olduğunu söyleyen bir partinin Türkiye ismine karşı olmaması gerekiyor. Türkiye isminden gocunmaması gerekiyor. Medyadan tanıdığımız Cübbeli Ahmet Hoca isminde bir zat var. Son e, talihsiz açıklamaları, hakaretvari açıklamaları e, bizleri üzmüştür. Yani bir din adamının dine uygun hareket etmesi gerekirken, hüsnü zan etmesi gerekirken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, önerileriyle, tavsiyeleriyle kendisi din adamına, sakalına, sarığına, cübbesine yakışmayacak tarzda konuşmalar sergilemiştir. Eğer ki e, din kisvesi altında bunu yapıyorsa yazıklar olsun deriz. Ama yok siyasete meraklıysa sarığını, cübbesini bir tarafa bıraksın, sakalını kessin, buyursun gelsin mecliste o olan namusu ve şerefiyle kendisi bir and içsin. Ee, bizde Allah'a şükür Allah'ın derc ettiği, verdiği namus, şeref dobra dobra vardır. Kendisinde de vardır. Biz kimseye hakaret etmeyiz. Hele hele din adına çıkıp böyle kitlelere seslenen bir insana biz asla hakaret etmeyiz. Gelecek dönem onu meclise bekliyoruz. Gelsin e, namus ve şeref sözü versin o da. Biz onu alkışlarız.